Pes etme. Yalvarırım pes etme. Uyan. Birlikte hayal kurduk. Üniversiteye beraber gideceğiz. Mezun olduğumuzda başardık diye kepimizi aynı anda havaya fırlatacağız. Zafer meşalesini birlikte taşıyacağız. Hayallerimizi yarım bırakamazsın. Mahallede uçurduğumuz dronların şarkısını susturamazsın. Yiğit Efe uyan! <laughs> Yiğit Efe cevap ver, uyan! <laughs> Yalvarırım kalk, bir ses ver, iyiyim de. Allah'ım bir mucize olsun. <laughs> Yiğit Efe!
Zeynep?
Ben sensiz uçamam Kırlangıç. Uyan!
Zeynep. Zeynep.
Yiğit Efe.
Zeynep! Neredesin? Neredesin?
Yaşıyorsun. Çok şükür yaşıyorsun.
Zeynep! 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 Zeynep, iyi misin?
İyiyim. İyiyim. Sen iyi misin?
Lazer kapıya yaklaşma sakın. Uzaklaş oradan.
Yiğit Efe bizi tuzağa düşürdüler. Duyduğumuz yardım sesi tuzakmış. Sana bir şey oldu sandım. Seni kaybedeceğim diye çok korktum.
Şirket başından beri buradaymış. Bizi takip etmişler. Anahtarın peşindeydiler. Anahtar. Anahtar? Zeynep! Anahtar yok! Anahtarı almışlar Zeynep, anahtar yok!
Ne?